Aman Karagöz'üm, beni bazen kızdırsan da seni görünce rahatlıyorum. Nasılsın?
Teşekkür ederim Hacı Cavcav, iyiyim. Sen nasılsın?
Hayrola, kendi kendine niye gülüp durursun Karagöz'üm?
Vallahi başıma gelenleri hatırladıkça gülmeden edemiyorum. <laughs>
<laughs> Ay vay vay vay. Demek seni bu kadar güldürecek çok tuhaf şeyler oldu ha Karagöz'üm.
Vallahi pataklarım seni, gülme.
Yahu canım, nasıl gülmeyeyim? Baksana çok komikmiş.
Köfte orada beni dinlemeye başlamadan neye gülüyorsun sen?
Yahu tamam efendim, gülmüyorum, haydi anlat.
Biliyorsun Hacı Cavcav, Ramazan gelince ben benim dededen kalma davulu köşesinden çıkartıveririm.
İyi yapıyorsun Karagöz'üm. Davulsuz Ramazan tuzsuz yemeğe benzer vallahi. <laughs>
İyi ya, ben de ilk günden davulumu gümbürdettim, Ramazan şenlenir oldu vallahi.
Aferin Karagöz'üm, eline koluna sağlık. Sonra ne oldu?
Dinleyeceksen kapayı ver çeneni, vallahi pataklarım seni.
Tamam tamam, kapattım efendim, tamam devam et sen.
Dün de davulumu sırtlayıp düştüm yollara. Komşu mahallede kapı numarasıyla başlayıp salladım tokmağı.
Aman çal davulu Karagöz'üm. Çal ki şu güzel Ramazan adetimiz unutulmasın. Ramazanımız hatırlansın.
Vallahi açıldı yine çenem, pataklarım seni.
Yahu aman efendim, canım efendim. Verdiğim bilgilere senin adına seviniyorum da konuşmadan edemiyorum Karagöz'üm.
Davulun sesi bir güzel çıkıyor ki Hacı Cavcav, keyfime değme gitsin vallahi.
Oh maşallah, gelsin bahşişler ha.
Bahşişler geldi de evin birisinde başıma bilsen ne işler geldi Hacı Cavcav ey.
Aman Karagöz'üm, yanlışlık mı oldu?
Yanlışlık falan olmadı da Huysuz Haydar Bey'in kapısında işler karıştı. Evde sesler var, bekle bekle bahşiş yok.
Efendim yoksa geç öteki kapıya sen de canım, ne bekliyorsun orada? Herkes zorla para vermek zorunda değil ya sana.
Bana bak, alamadığım bahşişleri vallahi senden isterim he. Vermeyeceklerse de önceden söylesinler de boşuna tokmak sallamayayım canım.
Sen de haklısın Karagöz'üm. Peki bekledin de ne oldu?
Ne olacak canım? Ben davul çalmaya devam edince üstüme pencereden bir kova suyu boşalttı çat diye.
Vallahi çok ayıp etmiş. Ama ne olmuş, bir şeye mi sinirlenmiş?
Ben kapısında davul çalmadan az evvel evini soyan hırsıza sinirlenmiş Hacı Cavcav.
Canım o da neymiş öyle? Hırsıza kızıp davulcunun başına su boşaltılır mı hiç canım?
Boşaltılmaz zaten canım. Huysuz Haydar Bey'in bütün parası çalınmış, bana verecek bir kuruşu kalmamış Hacı Cavcav.
Vah vah vah. Sen ne yaptın peki bu durumda Karagöz'üm?
Yahu ben ne bileyim. Kafama su boşaltacağına pencereden soyulduğunu söyle de topladığım bahşişleri de sana verirdim dedim.
Vallahi helal olsun. Aferin Karagöz'üm. Sonra?
Ben de inadına kapısında çalmaya devam ettim. <laughs>
Karagöz'üm ıslanmadı mı senin davulun?
Önce ıslanmadı Hacı Cavcav. Çalıp söylediğim maniyi duyunca kafamı bir kova daha su boşalttı.
Ne manisi söyledin ki canım? Söyle bakayım bana bir.
Ne bak Hacı Cavcav. Yarım kaldı uykusu, sardı bahşiş korkusu. Haydar Bey pencereden başıma boşalttı bir kova su.
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. <laughs>